6 Eylül 12 Eylül değerli akrep burçları nasılsınız? Yükselen ve ay burcunuzu mutlaka takip ediyorsunuz. E Akkaya Official Instagram sayfam. Günlük yorumlarımı da Instagram'a giderek takip edebiliyorsunuz. Abone oluyorsunuz bu kanala, yorum yazıyorsunuz bana, beğeni yapıyorsunuz kendinize. Bana saygıdan değil, kendinize saygıdan, emeğe saygıdan yapın lütfen yani. Rica ederim, artık çok sinirleniyorum. Yani ben daha çok şey hak ediyorum. Ve insanlar dinleyip çekip gidiyor. Ya beğenin, yorum yapın, saygı duyun ya. En azından size bunu her hafta düzenli yayınladığım için <laughs> saygı duyun lütfen. Evet akrep burçları bu ara çok fazla düşüneceksiniz. Kendi kendinize deliler gibi konuşacaksınız. Kafanızda çok büyük planlarınız var ama 3 günde olsa kendinizle ilgili büyük bir kendinizi sevindirmek istiyorsunuz. İşinizle alakalı sorunları çözmeye çalışıyorsunuz. Bunlarla ilgili olumluluk var. Ama birkaç gün böyle kafamı dinleyeyim, işimle ilgili sorunlarının da odak noktasını çözeyim, ondan sonra konsantre olayım dediğiniz noktada evet gerçekten yapın. Çünkü bu ara hani sonbahar ekinozu size biraz yıpratabilir. Enerjiniz dağınık olabilir, adaptasyon problemi yaşayabilirsiniz. Ortamdaki insanların davranışlarından rahatsız olabilirsiniz. O yüzden kendinizi çemberin içerisinde daralmış gibi hissediyorsun. Gidin birkaç gün tatilinizi yapın, enerjinizi toparlayın. Çünkü hiç ummadığınız iş kapılarınızda olumlu süreçler, aksi yaşadığınız işlerle ilgili çok verimli aydınlanma evreniz var. Hatta ve hatta kendi bulunduğunuz noktada konumunuzda güzel bir aktarış ve konuşmalar sizin motivasyonunuzu arttıracak. Özellikle de akademisyen ya da konumunuzla ilgili akademisyenlikle ilgili fikirleriniz varsa bununla ilgili altyapıları oluşturacaksınız. Bu da sizi güçlendirecek, motivasyonunuzu arttıracak, daha ılımlı bir evreye geçeceksiniz diyorum. Büyük bir kurumsal mühendislik, toprak, tarım sektöründe çalışıyorsanız büyük oluşumları ve yeni oluşumlar yaratmak istiyorsunuz ve alanı daha güçlendirmek ve sabitlemek istiyorsunuz. Bununla ilgili altyapıyı güçlendirmeniz için kafamızı güçlendireceğiz, sisteme konsantre olacağız. Evet, olumlu, olumsuz bir şey yok ama nakit sorununuz olduğu için endişeleriniz var ve aileden ya da yakın bir dostunuzdan beklediğiniz para olumlu şekilde hayatınıza girecek. Yapmak istediğiniz zeminleri oturtacaksınız diyorum. İşsiz olan akrep burçları için vallahi güzel bir iş kapısı var. Maaş konusunu dert etmezsen bu kapı seni zaman içerisinde motivasyonunu da arttıracak. Ama senin böyle bir maaş takıntın, aldığım diplomama göre gideceğim maaş az diyorsunuz ama burada bir döneme süreciniz var. Bu denemeden sonra çok güzel kazancınız da oturacak. Bence gözünü kapat, işe başla. Ne demek istediğimi anlarsın diyorum.
Finans, bu muhasebe ya da alım satım emlak sektöründe çalışanlar için evet bayağı bir iletişimler var. Parada gecikme olduğu için bazı süreçlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle inşaat sektöründe çalışacak akrep burçları için çok güzel bir anlaşma ve bu anlaşmanın devamı gelecek ve motivasyonunuzu arttıracak olarak uyarıyor. Demir sektörü ya da demir, kağıt sektöründe çalışanlar için de çok büyük bir kazanç. Eğer bu işlere merakınız varsa, ortaklı bir dostunuz söylüyorsa mutlaka yapın. Bu dönem bunlarla ilgili hızlı maden işi, toprak işi, ya bu tarz şeylere merakınız varsa alım, paranız daha yoğun olacak ve yoğunu toprağa, madene, bu tarz şeylere ya da altına, mücevhere, yani burada madene değer veren bir noktaya yaparsanız çok büyük bir oluşum aydınlığa kavuşacak. Aşk için şöyle söyleyeceğim. Akrepler bana kimse dokunmasın. Bu ara duygu ilişkim yok. Sadece para odaklıyım. Çözmem gereken borçlarım var. Kalben zaten yıpranmışım. Ben bu saatten sonra aşk istemiyorum, mantık istiyorum diyen akreplere sesleniyorum. Vallahi burada öyle bir enerji akışı var ki öyle kalbiniz böyle rahat rahat atmaz. Ben kalbim kapkaranlık, kalp atmıyor. Ben mantığı yürüttüm. Kalp artık sadece iş için atıyor diyorsanız çok güzel bir işe, aşka yelken açacak. Bu aşk sizi galiba kalbinizi de iyicene iyileştirip böyle sinirli ataklarınızı yumuşatıp ruhunuzu da iyileştirecek. O yüzden bu ara gözünüzü, enerjinizi dört açın ve güzel bir aşk size göz kırpıyor. Bunu doğru değerlendirdiğinizde de birlikte yaşama ya da ileriki yaşam için doğru kararlar vereceğiniz gözüküyor. Evli olan akrepler mutlaka ev değişikliği şart. Buraya çok göze gelmiş ve artık siz burada nefes alamıyorsunuz. Devamlı eşinizle tartışmalar ve yorucu ve buradaki düzende de yatak ilişkimiz ya da yaşadığımız evredeki birbirimize olan duygusal bağımızdan kaçtığımız gözüküyor. Gerekiyorsa bir psikologla bu düzeni toparlamamız lazım. Evliliğiniz çok ciddi noktada sıkıntıya doğru ilerliyor. Yeni evlenen akrep burçlarında çocuk kararınız var. Hadi hayırlı olsun ve hatta yeni evlenen bazı çiftlerimize de aileden gelecek destekle birlikte güzel bir ev anahtarınız sunulacak. Bu da hayırlı olacak diyorum. Aile evlenmek için karşı tarafı ailesi istemiyor. Aileler ikna olduğu için kendini çok seviyorsunuz ama aileler ayıracak diyorsanız sabrınızdan vazgeçmeyin. Bu ilişki evlilik olacak. Aileler kabul edecek. İstenmiyor olayı kalkacak ve istenileceksiniz ve bu ilişki bir bütünlüğe doğru ilerleyecek diyorum. Eski sevgilinizin geri dönmesini istiyorsanız ay bir mucize Rabbim size bunu geri getirecek. Yani inşallah bir daha aynı hataları yapıp bu ilişkiye bıt bıt etmez, karşı tarafı yormazsın ve ilişkiye doğru sahip çıkarsın diye düşünüyorum değerli akrep burçları.
Bir de şöyle bir şey var. Aile toprağımız, aile apartmanımız ya da müteahhite vermek istediğimiz bir yer varsa yakın dönemde bu anlaşmayı yapacaksınız. Çok motivasyonunuz artacak. Yani sizin şöyle bir şey var. Yemek masası değiştirmeniz gerekebilir. Sandalyelerle alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz. Ya da çok kalabalık bir misafiriniz gelecek. Masa tercih etmek zorundasınız. Bir de perde değişikliği kararı içerisinde evin perdesi yenileme niyeti olan bazı akrep burçları var. Özellikle çocuk odanızla alakalı ışığı daha yoğunlaştırmak istiyorsunuz. Evet yapın, gerçekten arka taraflar ya da çocuklarınızın odasında bir karanlık var. Oranın bir enerjisi değişmesi lazım. Sağlık olarak özellikle varis, ayak ağrınız ve mantar sorunun söz konusu oluyor gözüküyor değerli akrep burçları. Ama şunu diyeceğim, kalp damar ve sırt ve akciğer bölgemizde nefes zorluklarımız var. Bu ara en çok sularla alakalı zehirlenmeler var. Dikkat edin, bilmediğiniz suyu evinize, bilmediğiniz markayı içmeyin ya da bilmediğiniz yerde duş <laughs> almayın, zehirlenebilirsiniz. Dikkat diyorum. Sevgiyle kalın, umutla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.